Merhaba sevgili Doğal Kürler ailesi. Bugün sizlere mutfakta yiyeceklerin tazeliğini korumanın basit ama etkili yollarından bahsedeceğim. Aranızda daha dün aldığım sebzeler neden soldu diye şikayet edenler var mı? Ya da bu çilekler neden bu kadar hızlı bozuluyor diyenler? Merak etmeyin, bugün bu soruların cevabını bulacaksınız. Üstelik sadece bu kadarla kalmayacağız. Size hem pratik hem de uygulaması kolay öneriler sunacağım. Bunları uyguladıktan sonra hem zamandan tasarruf edecek hem de yiyeceklerinizin keyfini çok daha uzun süre çıkarabileceksiniz. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak sebzelerle başlayalım. Havuç, turp ve kereviz gibi sebzeleri nasıl saklıyorsunuz? Genelde buzdolabına atıp unutuyor muyuz? Aslında bu sebzeler suyun içinde saklanırsa tazeliklerini daha uzun süre korurlar. Evet, yanlış duymadınız. Bir kavanozun içine su doldurun. Havuçları ya da turpları bu suyun içine koyun. Böylece haftalarca taze kalacaklar. Deneyenler yorumlara yazabilir mi? Bu basit yöntem, özellikle sebze alışverişini haftalık yapanlar için harika bir kurtarıcı olabilir. Marul ve ıspanak gibi yapraklı sebzelerde ise farklı bir yöntem izliyoruz. Onları yıkayın ve iyice kurulayın. Sonra kağıt havluyla sarıp buzdolabı poşetlerine koyun. Nem, yaprakların çabuk bozulmasına neden oluyor. Ama bu yöntemle nemi engelleyebilirsiniz. Hatta poşetin içine birkaç pirinç tanesi koymak da fazla nemi emmek için etkili olabilir. Meyvelere gelelim. Çilek sevenler buradaysa elleri görelim. Çileklerin uzun süre dayanması için basit bir karışım hazırlayabilirsiniz. Bir kaseye biraz su ve beyaz sirke ekleyin. Çilekleri bu karışımda bekletin ve sonra iyice kurutun. Buzdolabında hava almayan bir kapta saklayın. Çileklerin tazeliğini koruma konusunda bu yöntem harikalar yaratıyor. Eğer çok fazla çilek alıyorsanız bir kısmını buzluğa atarak daha sonra tatlılarınız için kullanabilirsiniz. Elma ve armutlara dikkat edin. Onlar etilen gazı salıyor, bu da diğer meyvelerin daha hızlı bozulmasına neden oluyor. Bu meyveleri ayrı bir yerde saklamanız gerektiğini unutmayın. Hatta birçoğunuzun bilmediği bir ipucu, elma ve armutları sebze gözüne koymayın, ayrı bir rafta saklayın. Elmaların kabuğunu soyduktan sonra kararmasını önlemek için limonlu su kullanabilirsiniz. Bu yöntem özellikle elma dilimlerini çocukların beslenme çantasına koyarken işe yarar. Gelelim et ve balığa. Taze etleri dondurucuda saklarken streç film kullanın. Çünkü bu donma yanıklarını önler. Ayrıca etleri porsiyonlayarak dondurmak çözdürme süresini kısaltır ve gereksiz israfı önler. Balığı ise pişirmeden önce ezilmiş buz yataklarında bekletirseniz daha uzun süre dayanabilir.
Unutmayın, balıklar hassas gıdalardır ve dikkatli saklanmalı. Balık kılgıçlarından arta kalanları kaynatarak nefis bir balık suyu yapabilir ve buzdolabında saklayabilirsiniz. Süt ve süt ürünleri için de birkaç ipucu var. Peynirleri plastik kaplarda saklamaktan vazgeçin. Onları kağıda sarıp saklayın. Böylece peynirin doğal dokusunu ve lezzetini koruyabilirsiniz. Yoğurt kaplarını ters çevirerek saklamanın daha uzun dayanmasını sağladığını biliyor muydunuz? Evet, bu yöntem yoğurtun havayla temasını azaltıyor. Ayrıca sütün bozulmasını yavaşlatmak için cam şişe kullanmayı düşünün. Kuru yemişleri sevenler buraya. Onları uzun süre taze tutmanın yolu buzdolabında saklamaktan geçiyor. Daha uzun dayanması için dondurucuda saklayabilirsiniz. Un gibi tahılları ise bir süre dondurucuda bekletmek böceklenmeyi önler. Sonra hava almayan kaplara koyabilirsiniz. Hatta kuru bakliyatın içine bir iki defne yaprağı koyarak böceklenmeyi doğal yollardan engelleyebilirsiniz. Peki ya ekmek? Bayatlayan ekmeklerinizi çöpe atmıyoruz. Nemli bir bezle sarıp fırında biraz bekletirseniz ekmekleriniz yumuşacık olur. Ayrıca ekmeklerinizi dilimleyip dondurabilirsiniz. Tüketmek istediğinizde dilim dilim çözdürerek kullanabilirsiniz. Bayat ekmeklerden kruton yapabilir ya da çorbalarınızın yanında servis edebilirsiniz. Sosları da unutmayalım. Ev yapımı soslarınızın ömrünü uzatmak için cam kavanozlara koyup üzerine biraz zeytinyağı ekleyin. Bu, sosların oksijenle temasını keser ve uzun süre tazeliklerini korurlar. Ayrıca sosları buz kalıplarına döküp dondurarak pratik porsiyonlar elde edebilirsiniz.